Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk Brawl Stars videomu çekiyorum. Evet. İlk Brawl Stars videomu çekeceğim bugün. Yani o yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Abone olursanız daha çok gelişiriz. Like atarsanız da gelişiriz. Yani evet, önce bir 3 maç atalım. Yani 3 maç atarız. Kanala abone olun, like atın bu arada. Evet. Bir tane de aşamalı atacağım zaten. Ben bu modu çok seviyordum. Ama bu aralar birazcık kötüleşti. Güzel oynayamıyorum. Proluktan çıktım yani. Evet. Şimdi Bibi'yi seçtim. Bizimkiler iyi ilerliyor da ben iyi ilerlemiyorum. An şunu aldık. An hayır. Onu alacağım ben birazdan. Zaten. Durun, kameramı da açayım arkadaşlar. Kameramı açmazsam beni göremezsiniz. Evet, kameramı açtım şu an. Bir tanecik alacağım. 10 tane yapacağım. Evet, çok iyi ilerliyoruz valla. Size söyleyeyim, çok iyi ilerliyoruz. Evet, kazandık. Şu an bir maçı kazandık yani. Daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Brawl Stars videosunu gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Derken gizemli geldi bakalım. Aha, 200 tane şey verdi. Evet, dükkana girelim. Dükkana girelim. Brawl Pass çok pahalı. Yani Brawl Pass çok pahalı. Günlük hediye almak istiyorum o yüzden. Benim bir tane hesabım vardı. O hesabım silindi zaten. O yüzden o hesapla oynayamıyorum. O hesabım kaç kupaydı? Bir 38.000 kupa vardı. Yani size söyleyeyim. Vallahi.
Şimdi 33 karakterim var. Hesabımı tanıtayım. 33 karakterim var. Yani size söyleyeyim. Kulübümü göstereyim mi size? Kulübüm burada ama isterseniz bir tane kulüp oluşturayım. Siz de gelebilirsiniz yani o kulübe. Kulübün adını yorumlara yazın. Şimdi oluşturmayacağım. Şimdi neydi? Ghost değil mi? Ghost yazdık mı? Siz bu kulübe gelmeyin. Siz bu kulübe gelmeyin. Yani diyorum. Siz bu kulübe gelmeyin. Yorumlara kulübün adını yazın. Ben buradan kulüp oluşturup sizi kulübe davet edeceğim yani. Herkes gelebilir yani. Hadi açık. Açık. Gereken kupayı 0 yapıyorum. Bu kadar. Yoksa 5000 yapacağım. 5000 kupa olanlar gelsin yani. Ama bir hafta süre veriyorum. Yani bir hafta süreliğine 0 kupa yapıyorum. Yetişin. Bu videoyu izleyin. Kulüp adını biz kuralım. Ne olsun ya? Ne olsun ya? Bilemedim. YouTube aşiret yapalım. Yo. Evet, gelebilirsiniz. Lütfen gelin. YouTube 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 aşiretimiz YouTube A Şiretimiz aşiretimiz sığmadığı için YouTube yazmayacağım. Evet, ya ne yazacağımı buldum. Aboneler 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 Evet, yaptık. Evet, buraya kanalın ismini bırakacağım. Evet, kanalın ismini bırakalım da girsinler. Evet. Yapıyoruz. Kanal ismi diyelim. Evet. O gereken kupa şeydi, sıfırdı. Bir haftalığına süre veriyorum. Evet, bir haftalığına süre. 5000 kupa yapmanız lazım. Bir haftalığına direkt doldurabilirsiniz. Ben yanlış yaptığım için yapamıyorum. Kusura bakmayın. Evet, 0 kupa yapacağım şimdi. Evet, 0 kupa yapıyorum. Evet, 0 kupa yaptık. Türkiye. Evet. Yaptık. Rozet. Kral kırmızı. Evet. Oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, oluşturuyorum. Bir hafta süreliğine valla yapıyorum ha. Girin çabuk. Bir hafta süre. Evet. Buraya yaptık. Böyle. Yani gelen gelen gelebilir. Size söyleyeyim. Yok, bunu eklemeyeceğim. Ben kulüp etiketini, fotoğrafları ekleyebilirim. Size kulüp etiketini, gönderileri ekleyeceğim. Yani bir maç daha atalım isterseniz. Bu sefer neyi seçsem bilemedim. Bu sefer de Edgar seçelim. Yani ne diyor bu? Daha aktif bir kulübe ne dersin? Bu kulüp pek hareketli görünmüyor. Katılabileceğin daha aktif kulüpler var. Bu ne?
Yok, biz kulübümüzü kurduk abi valla. Siz dersiniz şu kulübe de gidebilirsiniz. Çok aktif yani. Her zaman hani aktifmiş. Evet, biz bir tane daha maç açacağız. Onu da üçlü hesaplaşma yapacağım. Evet, son maçım. Bu maçı da oynadıktan sonra zaten videoyu kapatacağım. Gönderilere kulüp etiketini bırakıyorum. Yani göremeyenler için kulüp etiketini bırakacağım. Haberiniz olsun. Hani full oyuna girin ha. Ben full oyuna gireceğim. Tamam mı? Yani her gün oyunda olabiliriz. İsterseniz siz girebilirsiniz her gün. Ben her gün gireceğim ama saat 5, 6 ya da 7 gibi gireriz herhalde diye düşünüyorum. 6-7 gibi gireceğiz herhalde. Evet. Evet, öldük şu an. Takım arkadaşlarım oynuyor. Ah, doğdum. Aa, şunu alsak iyi olur. An işlemedi ama bana doğru geliyor. Aa, ben ikisini öldürmüşler lan. 3 tane takım var. Kalan takım. Aa, şu kostüm bende mi var ha? Allah. Aa, şunu öldürsem iyi olur ama. Ya çok kötü oynadım şimdi. Öldük. Yani kazanma ihtimalimiz yok. Size söyleyeyim, kazanamayız. Bu maç kazanamayız. Evet. Dediğim gibi. Ama artı kupa almış olabiliriz. 3 kupa almışız. Evet, bir tane kutu açalım. Ya. Evet arkadaşlar. Kulüp etiketi gönderilerde bulabilirsiniz. Benim takımı ama benim kanalıma abone olanlar gönderilerime baksınlar yani. Orada buradaki kulüp etiketini paylaşacağım. Yani gelemeyenler için paylaşıyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı önce yazalım. Fırça. A. Bone.
O. Bu bir. Sil bakayım. Like like at. Uy iki. Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız sevinirim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.